Happy Halloween.
Merhaba arkadaşlar, ben size şimdi bedava TeamSpeak 3 indirmeyi göstereceğim. Önce buraya like yerine basıyorsunuz. Buraya tamam, yanlış girdim. Fred V3 Fred TS3 diye yazabilirsiniz. Nokta fre. Ben size alttan like paylaşacağım. Evet. Arkadaşlar bunu böyle giriyorsunuz. Birazdan olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu ıtı değiştirmenize gerek yok. Zaten değişse bile bu şey olmuyor. Yine aynı şekil kalıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar IP'miz bu, tokenimiz bu. Bunlara soruyorsanız bu IP'miz connect yerine yazıyoruz TeamSpeak için. Bu tokende server admin yetkimizin böyle şifresidir. Bu tokeni girebilirsiniz. Bu token olmadan server admin yetkisini alamazsınız. IP'mizi kopyalıyoruz. Kopyala. Şimdi arkadaşlar TS3'ümüze girebiliriz. Şimdi yazıyoruz. Girdik. Bu şu an bizim. Tokeni de alıyoruz. Orada kutucuk gibi şey yazıyor. Kutucuk çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu olmadan da girebiliriz. Bunu yazıyorsunuz. Şimdi yetki kodu başarıyla kullandı. Onu unutursanız ya da adama böyle oda yaptırmak için şey yaparsanız böyle yapabilirsiniz. Yetki kodlarına basın. Yetki kodu kullana basıyorsunuz. Yapıştıra basıyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz. Orada geçersiz yetki kodu yazabilir. Şu an benim yetkim var. Yetkiyi silip de yapabilirim. Kanal komünitesi falan onları yapabilirsiniz. Bunlar full. Arkadaşlar ikonlar sorun etmeyin. İkonlar şimdiden gözükmeyebilir. Onları yapamazsanız falan halledebilirsiniz. Bir gün falan geçse halledilir o. Onda sorun yok. Oda kurmak için de yazabilirsiniz. TeamSpeak. Diğer videomda da nasıl TeamSpeak 3 kurabileceğinizi telefondan ya da tabletten şey yapmıştım. Buna basıyorsunuz. Buradan göstereyim. Bu şu an buradan olabilir. Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. V3021 buna basıyorsunuz. Bu tabletten ya veya telefondan da olabilir. Ben tabletten kullanıyorum. Arkadaşlar buna basıyorsunuz. Oluyor. Ya da başka şeyleri de var bunun. Başka siteleri de var. Ben indirmiştim.
Arkadaşlar bugünkü şey böyle. Şimdi bedava. Ne bedavası? TeamSpeak 3 beyler. Oda şekilleri diyorum. Şimdi buradan istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bundan mı seçmek istiyorsunuz? Bence en önce bunu koymayı düşünün. Sonra buna, sonra bunları sıra sıra dizin. Ortaya bunları koyun. Bunları en sona koyun arkadaşlar, güzel yapmanız için. Bugünkü videom bu kadardı. Diğer videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.